Aracımız 127 binde. Bobinlerin diplerine yağ birikimi oluyor. Contalarını değiştirip sonra ortadan kaldıracağız. Bobinlerimizi, hava filtre haznesini, fişlerimizi çıkarttık. Söküme devam ediyoruz. Kapağı söktük. Contalar kazık gibi olmuş. Çok sert. Yine contalarımız gayet yumuşak. Bellik marka. Evet, topladık aracımızı. Şimdi marşa basacağız. Kaçak var mı diye kontrol edeceğiz. İşimiz bitiyor. Aracımızı çalıştırdık. Çalışıyor şu an.